Sallu ala Resulina Muhammed. Bölüm 31. <clears throat> Sahabe hayatı İslam tarihinden kesitler okumaya devam ediyoruz. Başlığımız Hazreti Nuayman, Allah ondan razı olsun. Ağır şakası. Bedevinin biri, yani Arapların çöl hayatı yaşayanlarına genelde Bedevi deniliyor. Bedevinin biri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarete gelmiş. Mescidin avlusunda devesini çöktürdükten sonra içeriye girmişti. Sahabe-i kiramdan, Allah ondan razı olsun onlardan, birileri de çok şakacı bir kişi olan Nuayman bin Amr'a radıyallahu anh latife olsun diye şöyle bir teklifte bulundu. Ya Nuayman, şu gelen misafirin devesini kesiversen de onu yesek.
Şaka sadece.
Espri, şaka. Çünkü gerçekten et yemeyi çok özledik dediler. Nasıl olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bedelini öder dedik. Nuayman da gerçekten kalktı, gelen misafirin devesini kesiverdi.
Anam ya.
Resulullah aleyhissalatü vesselam ile ve sahabe ile görüştükten sonra, işini gördükten sonra gelen misafir dışarı çıkınca devesinin kesildiğini gördü ve bastı feryadı. Şimdi düşünebiliyor musun? Yani o gün deve de bugün araba.
Şimdi mesela araba aynen.
Araba. Çıktın dışarıda arabanı yakmışlar. Ve yani tekerlerini, motorunu bir şey yapmışlar. İşin esprisi bu ya. Eyvah, devem kesilmiş dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve sordu. Kim yaptı bunu? Nuayman yaptı dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam Nuayman'ın peşine düşerek onu aramaya başladı. Nihayet onun bir evde saklandığını öğrendi. Demek ki tabii önce şakayla başlayıp iş ciddiye binince kaçmış mübarek. <laughs> Nuayman bir hendeğin içinde gizlenmiş, çukura girmiş. Üstüne hurma dalları ve yaprakları örtmüştü.
Adamın biri orada onun saklandığı yere doğru işaret ederek yüksek sesle şöyle bağırıyordu. Ben onu görmedim ya Resulallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona rağmen onu buldu. Allah'ın hikmeti yani Allahu Teala gösterir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tuttu, Nuayman'ı hendekten çıkardı. Üzerindeki bulaşan toz ve topraktan yüzünün rengi değişmişti. Öyle yani yüzü betin benzin atar deriz ya. Karşında duran herhangi bir kimse değil ya. Resulullah aleyhissalatü vesselam subhanallah. Hani insanın şöyle yapısı diyesi geliyor Musa abi. Hani keşke o suçu ben işlesem de Peygamberimiz beni bulsa. Değil mi? Yani onun karşısında suçlu konumda bile olmak. Onun karşısında olmak. Onun yüzüne, o mübarek yüzüne bakabilmek.
Orada olmak tabii.
Yani Efendimiz bak ehemmiyet vermiş, bulmuş onu. Değil mi kurban olduklarım ya? Sordu ona. Ey Nuayman, bunu sana yaptıran sebep nedir? Niye yaptın böyle bir şey?
Şaka da bu kadar değil yani.
Yani şaka da bu kadar değil yani.
Yani biraz sonra
Tamam şaka iyi güzel, mizah güzel de misafir ya bu. Bu misafir deve gel, kim bilir nereden geldi, geri gidecek. Ama tabii orada bir cümle var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bedelini öder diyorlar ya. Biliyorlar peygamberimizin huyunu.
bir yolunu bulacağını.
Yani. Nuayman tabii Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında yüzü kızardı, mahcup oldu ve boynunu büktü. Ya Resulallah, bak bak, benim yerimi sana gösterenler var ya, ey Allah'ın Resulü, bana bu işi yaptıran nasıl onlar dedi.
Al işte. <laughs> Suç üstüne adası.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ne güzel insanmış ya. Ey kurban oldum ya. İnsan kızar, bağırır, çağırır ya, değil mi? Sen ne yapıyorsun ya? Bak işte memleketimize birisi gelmiş.
Evet.
Sen ne yaptın? Aklını mı yitirdin? İnsan bir şeyler der. En azından bir hani şimdi sokakta bir şey oluyor. Herkes değil mi? Başına toplanıyor merak. Artık o merak da gitti. Herkesin elinde bir telefon.
Ya ondan ziyade okkalı bir alime bile gelse o bile bir
Çekiyor hemen.
Yani
şey der yani.
Evet.
hemen çekim. Niye? İşte bir yerlerde paylaşacak, tıklanmasın.
Aynen.
Saçma.
O hale geldik. Bir yandan şakacı Nuayman'ın yüzündeki tozları sildi. Ay kurban oldum ya.
Allah.
Ne güzel değil mi?
Allah.
İşte o elin değmesi, peygamberin elinin yüzüne değmesi. Ey kurban oldum. Bir yandan da gülüyordu. <laughs> Bak, Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu.
Ey kurban olayım ya.
Sonra ey Nuayman bir daha bunu yapma dedi. Bu kadar.
Böyle ağır olmaz.
Hayret ya.
Bir daha bunu yapma.
Allah Allah. Allah Allah.
Sonra deve sahibini çağırarak devesinin bedelini ödedi. Ve adam deveyi aldı, oradan ayrıldı. Tabii Nuayman, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere gelen misafir karşısında mahcup ve boynu bükük bir şekilde orada kala kaldı. Yani çok güzel şeyler var burada.
Bu ağır baslılık hayret yani.
Yani normalinde bak düşündüğümüzde ben kendim için düşünüyorum. Bana böyle bir şaka yapılsa ne yapardım?
Gerçekten yani derler ya eşek şakası hocam yani.
Misafir de sakin kalmış.
Yani nereden bu ağır baslılık?
Anlatılandan anladığımız o.
Allah Allah.
Bir de şimdi Musa abi yaptığını düşünelim.
Allah Allah.
Nasıl olsa hoca bunu öder. Ya sen ne oluyorsun? İnsan ben çıkarım. Ya hani hiçbir şey söylemesem de belki bir mesafe alırsın.
Niye güvenmiyorsun değil mi?
Niye yaptı? Ama bak öyle güzel bir ders var ki. Değil mi?
Allah Allah.
Ama işte burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı o ashab-ı kiram ne kadar güveniyor. Ne kadar güveniyor. Nuayman'ın da saflığına aşk olsun yani.
Tam sapmış yani o da ya.
Bu kadar.
Gerçekten.
Bu kadar da şey. Şimdi benim torunun adı Hamza Nuaym. Buradan gelmedir o isim. Benim oğlan bunu okuyor, çok hoşuna gidiyor.
Çok hoşuna ismi öyle <laughs> vermiş.
O ismi öyle veriyor.
Allah Allah.
Gerçekten de benim torun çok şakacı. O niyetle koydu benim oğlan. Hamza gibi cesur olsun, Nuaym gibi de esprili olsun diye.
Maymun gibi de esprili olsun.
Hem gülüyor hem şey.
İyi.
Yani bilmiyorum, ben kendimi şimdi onların yerine koydum. Anadolu tabiriyle af buyurun, hani kafayı yer insan. Bir böyle bir bağırma, bir celadet, bir şiddet, bir hiddet değil mi? Bir gösteririz diye düşünüyorum en azından ben. Şurada 3 kuruşluk bir kelepir arabam var. Ona bile biri dokunsa, öy!
İnsan bir çağır değil yani hiddetlenir yani.
Ne yapıyorsun sen ya? Değil mi? Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben ondan daha güzel hiçbir şey görmedim diyor ya.
Örnek işte ya.
Hani Enes bin Malik'i bir yere gönderiyor çocukken, o da gidiyor, unutuyor. Çocuklarla dalıyor oyuna. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Enes nerede kaldı diye bakınca bakıyor çocuklarla oynuyor. Enes'cik nerede kaldın? Beni beklettin vesaire. Vallahi ben diyor ondan daha güzel şey görmedim. Ey yani öğretmen. Ne kızdı ne bağırdı. Sadece işte başımı falan sildi. Dedi ki Enes'cik beni beklettin. Sana bir iş vermiştim. Yani
Biz böyle çocuklara Acayip şarkı. Çocuk kendi çocukları.
Eğitim gerçekten, insan eğitimi çok hem kutsal hem de çok zor. Öğretmenlik, annelik, anne babalık. Bugün çocuklarla derste onu anlattım biraz çocuklara. Anne babanızın kıymetini bilin diye. İleride evleneceksin vesaire, onlara böyle yavaş yavaş anlatıyorum. Onların anlatmaya çalışıyorum.
Kulaklarına ne gelirse kâr hocam.
Anlayabilecekleri dilden. İleride siz anne baba olacaksınız. O çocuklar size emanet. Nuayman.
Nuayman.
Nuayman. Evet, Allah kendisinden razı olsun.
Amin. Amin.
Rabbim bizleri bunlardan örnek.
Orada da böyle hocam. Harman zamanı iki tane şakacı var.
El Fatiha.
Allah olsun.